Şöyle. Evet, selamlar selamlar selamlar. Herkese selamlar. Karavan fuarına geldik TÜYAP'ta. Buraya gezeceğiz. Biraz kalabalık. Pazar gününün kalabalıklığı var. Ama bakacağım duruma. Hani çekebildiğim her şeyi çekmeye çalışacağım sizlere. Ben de ilk defa görüyorum. Karavanları seviyorum açıkçası. YouTube'da da çok takip ediyorum. Hazır gelmişken de bu karavancılıkla ilgili karavanları ve farklı farklı şeyleri görmek istiyorum. Sizlere de elimden geldiğince en iyi şekilde göstereceğim. Hadi başlayalım.
I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now.
Burada bir karavan değil, burada bir ev var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kocaman bir çadırı var. Orada elektrik girişi var. Buraya da çok güzel masa sandalyeyi koymuşlar. Bunun haricinde gördüğünüz gibi kabin yine aynı kabin. Hani herhangi bir farklılık yok. Şurada bir geri görüş kamerası var sanırım. Bunun dışında normal Fiat kabini. Bunun haricinde şöyle bir girelim. Şurada çok güzel bir havalandırma var. Gözlerimiz var. Saklama kabinleri. Burada bir masa oturma alanımız var. 2 kişi, toplamda 4 kişi yolculuk yapabiliyor. Bunlar zaten dönebiliyor. Bu sanırım aşağı eğiliyor mu? İniyor. Burası yatakta oluyordur muhtemelen. Burada mutfağımız var. Yine çift ocak. Bir de lavabosu olan bir bölümü var. Bunlar haricinde aydınlatmaların olduğu bölümü yapmışlar. Spot ışıklarını yapmışlar çok güzel şekilde. Burada yine bir priz girişimiz var. Burada 12 volt girişimiz var. Burada da 2 tane USB girişimiz var. Mutfak alanını çok güzel yapmışlar. Burada da bir saklama gözümüz var. Aşağılarda da saklama gözlerimiz var. Tabak, çatal, kaşık, bunları koymanız için. Bunlar haricinde yatak bölümüne gelecek olursak yine çift kişilik güzel bir yatak yapmışlar. 2 tane USB girişi olan ve aynı zamanda kabinleri olan. Burada da bir tane televizyon koymuşlar. Güzel olmuş. Bunlar haricinde şurada da bir tuvalet banyo olması lazım. Evet ve havalandırması olan gayet de ferah güzel bir alan yapmışlar. Aynası da var. Bunun haricinde musluktan çıkan bir duş başlığı var. Güzel. Işıklandırması da burada bu şekilde. Gayet güzel bir araç iç mekanı olmuş. Buzdolabı falan da burada. Burada bir fırın bile var yani. Çok güzel olmuş bu. Bunun dışında ayarları da bu şekilde buradan. Burada da bir saklama alanı, göz gibi yeri var. Hani bir şey olursa hani buraya bir sürü şeyinizi koyarsınız. Hani buraya bisiklet, katlanabilir bisiklet, skuter falan filan sığar yani. Hani tatil mekanlarında bir yere gittiğinizde çok böyle kayalık mayalık ya da toprak alan yoksa kendi skuterunuzu çıkartıp aracı bir yere koyduktan sonra gezebilirsiniz diye düşünüyorum. Arthor firmasının yaptığı bir araçtı bu. Bu araç multijet bir araç. Yani Fiat'ın multijet motorlu Ducato'larında kullandığı araç. Özellikleri ve fiyatı da şu şekilde. Fuara özel fiyat diyor ve 35.000 euro artı KDV diyor. Sergilenen araç anahtar teslim, yani içine girdiğimiz araç 1.750.000. Burada da bir sürü özelliğini yazmışlar. Güzel. Beğendim.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Baba sen nesin be? Vay be. Obüs yazmışlar önüne de. Şuna bak. Girmek için sıra var. Baba bu ne böyle ya? Sen nesin be? Abi sıra olunur ya buna. Bu artık karavan değil, bu artık iki katlı dubleks ev olmuş yani. Ya şimdi bunu kullanmak da bir marifet ha. Yani bunun için ayrı bir şoförün falan olması lazım. Ama bir kere gireceksin yani. Hazır fuarda bir kere sergileniyor. Başka nerede gireceğim buna? Marka bu şekilde. Donanımları falan filan her şeyini anlatmışlar. 223 bin lirada bir vasıta hariç fiyatı yazmışlar. Şurada göstereyim. Hani bu vasıta da sana 50 bin euroya patlasa 300 bin euroluk olursun. Ama bir tane yürüyen bir dubleksin oluyor. Evet, sürücü mahalliyle giriyoruz. Tamam. Obüs diye mi geçiyor? Obus karavan. Obus karavan, tamam, etiketleyeceğim. Burası sürücü mahalli. Zaten sürücü mahalle başlıyor. Kocaman da bir cam yapmışlar. Yukarıdan mı başlıyoruz? Tamam peki, yukarı çıkayım o zaman. Şimdi yukarıdan başlıyormuş karavanı gezmek. Yani buradan yukarı çıkacağız. Evet, buradan çıkıyoruz. Bildiğiniz tekneye çıkar gibi çıktık. Oo. Burası açılıp kapanabiliyordu videoda. Tanıtım videolarını da koyarım. Burada bir oturma alanı yapmışlar, çok güzel. Buraya farklı mobilya falan da konulabilir değil mi? Aynı zamanda.
Evet, kullanılabilir.
Aynen. Ses sistemleri, aynen şurada bir ses sistemi var.
Bağlanabiliyor dört tarafta. Evet, USB şarj
Aynen öyle. Projeksiyonumuz var. Buradan direkt yansıtıp buraya oturduğunuzda istediğiniz şey yapabilirsiniz. Mangal. Oo.
yüksekliği ayarlanabiliyor.
Keyif. Çok iyi. Yükseklik ayarlı mangalımız var.
Şurası komple kapanıp otobüs seviyesine sıfırlanıyor.
Sıfır gidiyor. Peki şey oluyor mu mesela ya bu muhtemelen çok gezmelik değil de böyle ultra lüks insanların, ünlülerin kalacağı yer gibi ayarlanmış değil mi? Böyle setler için falan.
Tabii tabii, yani şey gidip bir yere park ettiniz, açtınız, normal 5 kişinin rahat yaşayabileceği bir yaşam
Hı hı. Alan oluyor, evet. 5 kişi. Vay be.
banyo, tuvalet, yatak, evet, çamaşır makinesi, buzdolabı, işte terası, ekstrası falan bayağı çok kliması var içerisinde.
Her şey. Her şey. Evet.
Hatta aşağıyı süpürmek için
Merkezi şey mi var?
süpürge var.
Merkezi süpürge, evet.
Gezdiniz mi aşağı?
Şimdi gezeceğim. Şimdi gezeceğim. Harika. Yani burası teras alanı ve mükemmel. Az önceki görevli arkadaşımızın anlattığı gibi. İsminiz neydi bu arada? Altan Bey, teşekkür ederiz bilgilendirme için. Bu şekilde şimdi aşağı iniyoruz. Aşağı yavaş yavaş. Tekne gibi düşünebilirsiniz burayı. Burada yavaş yavaş iniyoruz. Evet, karavanın <laughs> içine girerken ışıklar gitti. Burada bir tane yatma alanı var. İki kişilik olması lazım. Buraya sanırım bununla da çıkılabiliyor. Burada oturma yeri var. Dediğim gibi sürücü mahalli. Hani en azından
Ben kalkıyor.
buradaki merdiven mi? Evet. Tamam, hiç açmaya gerek yok. Buradaki merdiven sistemiyle yukarıya çıkılabiliyormuş. Ki zaten yukarısı da yüksek bayağı bir.
Hangisi çamaşır? Bu mu?
Evet.
Çamaşır makinesinin olduğu yer, mutfak alanı komple. Kaç ocak var burada?
İki adet.
İki. İki ocak var burada da.
Burada da bir adet bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi olduğu fırın var. Çok iyi. Lavabomuz zaten burada. Yine uzayabilir bir başlık var.
Bu merdiven buraya sıfır olarak kalktığında burada toplam 4 kişi, bir kişi de şoför koltuğunda toplam 5 kişilik bir ulaşım sağlayabiliyor size güvenli bir şekilde.
Ulaşım sağlayabiliyor. Çok güzel. Ama burası açıldığında burası iptal diyorsunuz değil mi?
Aynen.
Tamam, iki kişi de oturur.
Zaten durağan konumdayken sadece bunu açabiliyoruz.
Aynen.
Yolculuk halinde.
Zaten kim oturacak ki burada duran konumda? Millet yukarı çıkar.
Aynen.
Biz girdik, ışıklar gitti, bekliyoruz. <laughs> Bakalım. Evet, ışıklar yavaş yavaş geldi. Burada da bir saklama alanı mı var? Burası nedir acaba?
Bakıyorum. Bu bizim aslında elektrik aksamımızla alakalı buranın şeyini buradan sağlıyoruz.
Ha, pardon.
Buralarda depolama alanlarımız mevcut.
Depolama alanları.
Aynen.
Burada bir şey var.
Arkadaşlarımız var. Aynen buralarda da
Evet, ankastre var. Vay be, karavanda ankastre var ya. Çok iyi. Problem yok. Yok yok, estağfurullah, hiç problem değil. Bizim şansımız oluyor genelde böyle şeyler. Evet, yine burada bir cam alanımız var.
Ben çok büyüklerden oluyor. Tamam, ellerine sağlık. Buradan ben size lavaboyu göstereyim.
Teşekkürler ustam. Burada bir lavabomuz var. Bu lavabo da lavabo yani. Hem havalandırma hem o yukarıdan da bir duş başlığı var. Çok güzel bir alan yapılmış ve geniş.
Evet, burada bir buzdolabımız var.
Buzdolabımız değil mi?
Aynen.
Şöyle hatta geleyim.
Dilerseniz farklı beyaz eşya türleri de kullanabiliriz. Bu bizim tercihimiz sadece.
Aynen, opsiyona bağlı değil mi?
Normal şartlarda burası elektrik panelimiz, buralarda da saklama alanlarımız olacak.
Gözler, saklama alanları var.
Aynen burada çocuk korumalı bir şekilde asansör sistemimiz var. Buralar birer kişilik yatak haline geliyor.
Burası zaten açılan alanda değil mi? Dışarıda gözüken açılan alan.
Aynen. Geldiği zaman da şuraya kadar bir şey yapıyor. Dilerseniz birer kişilik minderleri kaldırdığım zaman çift kişilik de burada bir yatağımız var.
Güzel.
Aynı alanda 4 kişi toplam.
4 kişi kalabiliyor.
Aynen. Bu da aşağı iniyor.
Vay be.
Sağ sol aynen.
Sabit. Aynen.
O şekilde hareket ettirebiliyoruz. Burada da bir ufak bir saklama alanımız var. Ama şu an şeyden dolayı yani hiçbirini açmamayı tercih ediyoruz.
Çok iyi. Aynen.
Buralarda genel bir şekilde depolama alanlarımız.
Evet. Çok fazla depolama alanı var zaten. Burada sanırım bir de kapı var değil mi? Yani mahremiyet açısından direkt kapanabiliyor.
Mahremiyet açısından dilerseniz.
Evet, burayı kapattıktan sonra artık bu oda size ait. Hani eğer ekstra bir durum olduysa dışarıdaki insanlarla aranız tamamen kapanmış oluyor. Bilgilendirme için teşekkür ederiz. Adınız neydi bu arada?
Zehra, bu arada bir de bir şey de eklemek istiyorum.
Zehra Hanım, teşekkürler.
Bir tane burada, bir tane de burada bizim iki tane merkezi sistem, süpürme sistemimiz var.
Süpürme, aynen öyle.
Aynen, kolaylık olsun da kimse uğraşmasın.
Yukarıdaki şeyleri de söylemişti.
Bu alan için, burası için bir tane burada yukarıda.
Mis. Mis, mis, mis. Çok güzel. Çok güzel. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Obus markasından da bu şekilde bayağı bir bekledik ama değdi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Evet, az önce girdiğimiz artık ev diyelim biz buna. Evin içi bu şekildeydi. Kocaman ve oradaki çıkıntı da az önceki içerideki odaya aitti. Kocaman bir otobüs, obüs, karavan yapmışlar. Çok iyiydi. Bayağı beğendim.
Any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
I get off to the thought of proving everyone wrong.
Şimdi biraz da gerçeklere dönelim. Evet, 75 bin liraya bir karavan. Ben 75 bin liralık karavana girmek istiyorum. 75 bin liraya ne alabiliyoruz? Merak ediyorum açıkçası. Bir de fuara özel bir fiyat var. 75 bin liralık karavanda ne var bir görelim bakalım. Özellikleri de bu şekilde, işte donanımlar falan filan koymuşlar. Sonuçta bir yatağı var, bir tuvaleti var, bir de mutfağı var yani. Çok fazla bir özellik beklememek lazım ama hani bunlar bile azami olarak bir ay kalabileceğiniz özellikler karavan alanlarında. Evet, 75 bin liralık karavanımızın dışı bu şekilde. Kırmızı beyaz renklendirme yapmışlar. Pixel 230 diye bir ismi var. Bunun dışında burada bir tane kapısı sabitlenebiliyor. Evet. Şurada ayarı var. Normal bildiğimiz ev anahtarı gibi kilitlendirmesi var. Çok güzel. Bunun dışında zaten araba bağlantı noktası burada. Dışarıya bir ışıklandırma koymuşlar küçük. 75 bin lira gerçekten hiçbir şey değil. Bak gerçekten söylüyorum, 75 bin lira hiçbir şey değil. Burada saklama alanları var. Bunun haricinde burada oturma alanımız var. Zaten bu aşağı doğru indiğinde çift kişilik yatak olabiliyor. Bunun haricinde burada bir mutfağımız var. Çift ocaklı bir tane lavabolu. Yine gözlerimiz var. Burada bir buzdolabımız var. Yine alanlarımız var. Burada kilitli alanlar. Güzel yapmışlar kilitleri. Basit ve kullanışlı. Ama kesimler falan filan hani işte 75 bin liraya alacağınız şeyler yani sonuçta. Onun dışında burada bir tane prizimiz var. Burada karavanın ayarları var. Burada muhtemelen elektrik, aynen elektrik alanı tesisatı. Bunun haricinde burada bir de tuvalet banyo olması gerekiyor. Allah, sallanıyor karavan. Aman aman. Burada bir duş başlığımız var. Küçük bir havalandırması var. Prototip tuvalet kullanılmış. Prototip tuvaleti buraya bir yere koyarsınız. Bu şekilde. Ya şunu söyleyebilirim. Hani bu karavancılığa yeni başlıyorum diye giriş yaparsanız şurada bir led yapmışlar. Karavancılığa yeni başlıyorum deyip sıfır almak istediğiniz zaman en ucuza alabileceğiniz. Evet, Hera markası genel olarak düşük bütçeli karavanlar yapıyor. Hani dediğim gibi 75 bin liraya karavan var. Hani ben bir şey söyleyeyim mi? Hani öğrenci olsam, bak abi öğrenci olsam, hani şehir dışında kalacak olsam çok mantıklı abi. Bak şimdi 2000 lira 3000 lira kira vereceğini 4 yılda toplamda sana maliyeti yani 75 bin lira olur yine. Tamam mı? 3000 lira versen ne yapıyor? Hani 8 ay kaldın diyelim. 3 çarpı 8'den 24, 4 yıldan zaten 80 binin üstü oldun. Hatta 96 bin liralık oldun. 96 bin liraya zaten enflasyon senin kiran da artacak. Bunu alacaksın abi, bir kredi mredi bir şekilde bir borca gireceksin. 100 bin liralık bir tane Hera markasının veya Medusa markasının veya artık bunların markalarının, yani bu markanın Ares, Medusa, Hera, Pixel, bu markaların karavanını alacaksın abi.
Yani üniversite bittikten sonra elinde bir karavanı olacak, yani kira öder gibi ödeyeceksin. Ha, karavan hayatı zor mu? Zor. Millet anlatıyor. Yani ben de milletten biliyorum, açık konuşayım. Dediğim gibi karavanlarla ilgili çok bir bilgim yok. Ama hani elinde bir karavan olacak, anlatabildim mi? Yarın bir gün satarsın da bunu. Evet, şarjım çok az kaldı. Şimdi hani çekebildiğim kadar karavan çektim. Bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince karavanlarla ilgili bildiğim şeyleri anlatmaya çalıştım. Karavanları göstermeye çalıştım. Bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a